Arkadaşlar, biz bugün sadece İ B B'ye değil, kamu bankalarına da seslenmemiz lazım. Kamu bankalarının olmadığı ihale yarın bize farklı sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla yarın promosyon iptal edilirse şayet inşallah ki iptal olacak, kamu bankalarının da buraya gelmesi lazım. Gelmedi.
Müsaade eder misin?
Değerli arkadaşlar, e, maksat hasıl oldu. Organizasyonda emeği geçen tüm sendika başkanlarıma, şube başkanlarıma, yönetim kurullarına ve siz değerli üyelerimize ve bu basın açıklamamıza iştirak eden basın mensuplarımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Önemli olan, önemli olan hep beraber bir araya gelip bir haksızlığı dile getirmekti. Bunu kazasız belasız sizlerin e, iyi niyetiyle dile getirdik. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Birleşe!
Ve geldiğimiz gibi arkadaşlar sakin şekilde dağılalım. Doğru mu başkanım?
Birleşe! Birleşe! Kazanacağız! Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam! Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam! Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam! Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam!
Değerli katılımcılar, hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımın da ilettiği gibi nasıl geldiyseniz sessiz bir şekilde e, burada huzuru kaçırmadan tekrar dağılalım. Ayaklarınıza sağlık, teşekkürler.
Arkadaşlar, özetle söyleyeyim. Büyükşehir yönetiminin personelin yanında olması olduğunu görmek istiyoruz. Bu ihalenin iptal edilmesini ve gerekli şartların oluşturulmasını bekliyoruz. Gerçekten Büyükşehir yönetiminin personelin yanında olduğunu görmek istiyoruz. İnşallah göreceğiz. Teşekkür ederim.